Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl?
Arkadaşlar, e, biz sizden habersiz girdik.
Pardon. <laughs>
<laughs>
Pardon. Pardon.
Oğlum hayatta dayama.
Hadi. Ben hay... Ben...
İstenmiyor.
Allah'ım bu ne olacak be? Neyse. Evet, son beş saniye kala kim ben Haydar'ı seçeceğim. Haydar oyuncu. <laughs> Abo yazık oldu ya. Tavşan o muydu?
Evet. Was an imposter?
O e, ben neredeyim?
Was an imposter, tamam mı?
Masumlar kazandı. Masumlar uçtu. Refem. Evet. O zaman başlamasın. Evet, son iki saniye kala. Hadi hadi lütfen ben çıkayım. Sen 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 masum.
Masumum.
Hay, ben Haydar'dan korktum ya. Haydar olabilir. Haydar.
Normal.
Bak bir şey çevirecek. Aa bak kırmızı kırmızılı kırmızılı. Jambet. Bismillah. Haydi bismillah. Aha. Ortalarda gez.
Ölü vücut bildirildi.
Kimdir acaba?
Hı hı. Bilmem ki. Pavel'e bel.
Pavele. Pavele. Pavel. Pavel mi?
Hı.
Pavel yedi bin seksen sekiz. seksen sekiz. seksen üç. Pavel, Pavel. Pavel, hadi Pavel'e veriyorum. Ver dedim. Bana verilmiş. Mi?
Hayır, sana sen oy vermişsin. Şimdi belli olmaz. Verdiği. Kime verdiğin. Kim?
Hadi on saniye sonra. Abo.
Yamanko. Sakın. Niye yakıt alamıyorum?
İşte ben bütün Among Us... Aha. Bak şurada birileri var. Ana kayboldu.
Of.
Aha. Ki, kim biliyor mu? Ben de bilmiyorum.
Pavel.
Pavel.
Hem sakın açık yeşilden şüphelenme.
Şüpheleneceğim bu sefer senden şüpheleneceğim.
Ya.
Şüphelenirsem ne olur?
Ölürüm.
Sen bana şüphelen.
Hayır olmaz.
Tamam. Pavel. Pavel gibi Pavel.
Not an impostermış.
Ne?
Ya boşuna şüphelendik. Çocuğun günahını aldık ya.
Kimmiş?
O değilmiş.
Haydar. Bu sefer Haydar biliyorum.
Aynen. Bu sefer Haydar olsun.
Haydar herkese haydar.
Haydarlı köfte.
Bu arada
He.
ben o ölü vücutu bildireyim mi?
Hayır. Bulunca bildirirsin.
Spartak. İş, keşke diğer tur ben olsam. Evet. Öbüründe ben ölmüştüm. Şimdi neyi bağışlayak? Hadi inşallah ben çıkarım. Ya sen ne çıktın?
Ma.
Ma. Ma. Oğlum kim lan? Pavel, Pavel. Bak bu sefer yüz...
Bak beni takip et.
Ben kim? Aha Pavel, Pavel.
Beni takip et.
Kesinlikle Pavel.
Beni takip et.
O, dur. Bak. Ben, ben seni takip edeceğim. Eğer sen ölürsen bak icabet olabilir. Burada ne yapıyor lan o?
Gel.
İcabet G J J Y G G. Oğlum nasıl yaptın onu?
Gidiyoruz. Gidiyoruz ya.
Nereye?
Gel beni takip et.
Oğlum neredesin? Ha?
Gel.
E, e, ben niye yapamayayım?
Çünkü senin görevin değil canım.
Acaba kim?
Hala.
Arkadaşlar belki bu son turdur.
Takip et.
Ah, aha, aha. A, abo, Nomer. Nomer bir şey var. Kafeterya. Neredesin lan? Nasıl gireceğiz? Hı. Abo. Ah. Nomer. Nomer'miş. Nomer'miş.
Nereden biliyorsun?
Nomer'miş. Beni öldürdü.
Şaka.
Valla.
Neredesin? Dur geliyorum.
Nomer'miş. Nomer. Nomer.
Neredesin? Göremiyorum.
Nomer.
Ya, neredesin?
Oğlum ölüyüm şu an.
Tamam onu ben de biliyorum. Ama neredesin işte.
Ortadayım şu an. Nomer. Nomer'i ver, tamam.
Tamam da neredesin?
Ortaya gel.
Dur neredesin? Ha, kafeteryadasın. Tamam. Ha, bildirildi.
Nomer. Nomer lütfen Nomer.
Başka biri var mıydı?
Yok, Nomer öldürdü.
Hı hı.
Geldi arkamdan şahladı.
Çok yaklaşanlardan uzak dur.
Ben Nomer demedim mi ilk başta? Hep çıkıyor lan. Ay, bozkurt. Ah. Yes, Nomer gitti. Nomer gitti. Nomer gitti. Nomer gitti. Impostor mu çıktı?
Evet.
Ana ölüyüm la. No.
Şimdi beni takip et.
Neredesin?
Bilmiyorum. Geldin mi?
Hı hı, geldim yanına.
Hı. Heh.
Aha bak ben orayı yapıyorum.
Ya anlamadım, ne yapacağım?
Ben biliyorum. Masumlar kazandı. Nomer gitti. Nomer gitti. Nomer gitti. Nomer gitti. Sonunda. Evet. Ma- masum olmayayım lan. Niye masum oluyorum? Bak birlikte gidelim. Tamam mı?
Hı hı.
Neredesin? Heh. Ver beni takip et.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Şu an birileri yaklaştı ama kafeteryanın oraya gel.
Ha tamam.
Gel beni takip et. Yapacağımız yerler var. Mesela buralar.
Dur o benim de görevim, bekle. Beni de bekle. Benim de görevim.
B T A B. Tamam. Dur. Burada bir şey yok.
Of.
Olmuyor. Kim?
Dur bakayım.
Acaba?
İçinden ne geçiyor?
Bak bu son turumuz olmalı arkadaşlar.
Pirin sarıya versen.
Sarı sen, prenses san. Ona vereceğim ona. Hadi ver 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 ver. Sana verdim. Prensese verdim. İnşallah herkes prensese varmış. Prenses san. Ghost Monk. O nasıl at ya? Ghost Monk. Bana veren vardır. Yüzde yüz bana veren vardır.
Bana da veren vardır.
Yüzde bin, hatta yüzde iki yüz bin. Yüzde üç yüz bin. Ay. Aa, bana veren yok. Aha.
Hayır ya değilmiş.
Abu. Aha. Aha. Kimseyi takip etme, ben seni takip ediyorum. Hatta ben görevleri yapam ilk. Bak. Burada görev yok. Aa, Nömer. Nömer olabilir. Nömer olabilir.
Normal değildir.
Bak şuradaki görevi yapak. Depodan. Depodan. Depo nereye? Aha bak şu. Kullan diyelim. Bu kaç?
Ee, sıfır bir falan işte sıfırdan başla dokuza kadar git. Olmadı mı?
Üç. Dört. Herkes buraya toplandı. Kaç?
Niye?
Bilmem, herkes burada. Bir tanesi katil ama kim? Ben şu an bilgisayardan her yeri kontrol ediyorum. Şu an kamera kayıtlarındayım.
Kamera kayıtı
Acil toplantı. Kırmızıya ne olmuş?
şumamış.
E ne oldu? Acil toplantı ne?
Yani ölü vücut bulmamış. Ama şey şüphelendim.
Tamam bu. Ondan sonra video ba, video bitişi yapalım.
Tamam. Sonra biz de Livetopia videosu çekelim. Tamam mı arkadaşlar? Çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz.
Çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz.
Çekeceğiz. Çekmeyeceğiz.
Neyse.
Çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Çekeceğiz.
Hemen şu kenara geçelim, video bitişi yapalım. Sen de gel. Heh. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bildirimleri açın.
Evet doğru söylüyor. Bildiğim için görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.